İddaa Tahminleri kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Cumartesi analiz videosuyla hepinizin karşısındayım. Evet, bugün İngiltere, İsviçre ve Hollanda, Türkiye millilerimizin maçında analizini, bahis tercihlerimizi yapacağız. Analiz kısmına geçmeden önce tabii ki de sizlerden destekleri bekliyoruz. Ve varsa videomuzu beğeniyorsanız eğer beğeninizi gönderirsiniz. Seviniriz. Kanalda abone olmak isterseniz hem short videolar kısmında da genelde haftada 4-5 tane short videosu, kısa analiz videosu da çıkarmaya çalışıyoruz. Onları da inceleyebilirsiniz. Kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bunları anlık olarak görebilirsiniz. Telegram'da da gerçekten güzel bir şekilde ilerliyoruz. Özellikle detaylı analiz kısmında orada biraz detaylı şekilde paylaşabildiğimiz için gerçekten çok güzel tercihler paylaşıyoruz. Hem Euro 2024'te hem de Kupa Amerika'da gece maçlarında güzel sonuçlar elde etmeye çalışıyoruz. Herkes beğenisini yaptıysa, abone olduysa analiz kısmına geçelim. İlk maçımız İngiltere İsviçre maçı olacak. Burada İngiltere tabii ki de futbol anlamında hiç beğenilmeyen bir takım. Ben de çok fazla beğenmiyorum ancak turnuva öncesi baktığımız zaman kadro olarak, kalite olarak turnuvanın şampiyonluk adaylarından bir tanesi. Belki de birincisiydi İngiltere. Fransa ile birlikte tabii ki de herkesin tercihi değişebilir. Almanya'yı çok beğenen var. İspanya'yı çok fazla favori gösterilmiyordu ama oyun anlamında biraz daha İspanya'nın turnuvada ön plana çıktığını görüyoruz. İngiltere İsviçre ile eşleşti. İsviçre'nin burada son İtalya maçında kazandıktan sonra hem moral motivasyon anlamında biraz daha yükseldiklerini söyleyebiliriz. En azından bunu hani kendi milli takımımız üzerinden de biraz anlayabilmek lazım. Çünkü biz de hani Avusturya belki de bir İtalya İngiltere değil ama taktik anlamında, disiplin anlamında bizden daha iyi bir takımdı. Ancak biz daha fazla mücadele ederek, daha fazla koşarak, daha fazla isteyince Avusturya'yı elemiştik. İsviçre'de son maçında İtalya'ya mağlup etti. Ondan önce Almanya'da yine ev sahibiyle 1-1'lik bir beraberlikleri var. O maçta da hatta son dakika gol yediklerini söyleyelim. Bir önceki maç İskoçya maçı. O maçta da birçok pozisyondan yararlanamadı. İlk maçta zaten Macaristan'ı 3-1 ile geçmişti. İngiltere maçları zaten çok sıkıcı geçiyor. Bunu herkes biliyor artık. Söylemeye gerek yok. İlk maçı kazandıktan sonra Sırbistan'a karşı sonra oynadıkları 3 maçı da turnuvada kazanamadılar. Son maçta da Slovakya karşısında 90 artılarda Bellingham'ın çok ekstrem bir golüyle, rövaşata golüyle turu geçen bir İngiltere görmüştük. Burada biraz daha ilk yarı dengeli bir maç olacağını düşünüyorum. İsviçre hem İtalya hem Almanya'ya karşı ilk yarı önde kapatmıştı. Yani büyük takımlara karşı ilk yarılarda nasıl oynayacağını bilen bir İsviçre takımı var. İngiltere ise son Slovakya maçında biraz da hem bireysel hata hem de maçın başında biraz konsantrasyon eksikliğiyle ilk yarıyı geride kapatmışlardı. Ondan önceki gruplarda iki maçı da ilk yarı berabere bitmişti. Hem Slovenya hem Danimarka maçları. Yani İngiltere'de bu maçta hem biraz daha dengeli başlayacaktır. Hata yapmamaya çalışacaktır. Çünkü gol yerlerse ne kadar zorlandıklarını son maçta gördüler. O yüzden ilk yarı daha temkinli, biraz sıkıcı bir futbolda olabilir. Çok ekstrem bir şey olmazsa ilk yarı gol beklemediğim için de ben burada İngiltere İsviçre maçında ilk yarı tercih olarak 0'ı yani beraberliği değerlendirdim. Bunda 1.75 oranı var. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Turu geçme kısmında tabii İngiltere çok beğenmediğim takım ama turnuva öncesi de analiz yaptığım zaman İngiltere'nin burada finale çıkma olasılığı biraz yüksek gibi geliyor. Yani bu turu geçme olasılığı bence yüksek. Hani 1.40 oranı var. İngiltere değer mi değmez mi? Bunları siz de değerlendirebilirsiniz. Ben İngiltere'nin bir şekilde bu İsviçre'yi eleyeceğini düşünüyorum. Uzatmalarda olabilir, penaltılarda olabilir. Belki yine bir son dakika golü de olabilir. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ben çok 120 dakikaya gidebileceğini düşündüğüm için 120 dakika beklemek istemedim İngiltere maçına. İlk burada tercihim ilk yarı 0 yani beraberlik. İkinci alternatif tercih olarak da turu İngiltere'nin geçeceğini düşünüyorum. Onda 1.40 oranı da var. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi Hollanda Türkiye maçındayız. Gerçekten Türkiye'nin maçları turnuvada en keyifli, en güzel, böyle herkesi gerçekten kalpten götürecek maçlar oynuyor. Türkiye bunu sadece kendimiz için değil, diğer yabancı basında özellikle İngilizler artık teknik direktörlerini Türkiye üzerinden eleştirmeye başladı arkadaşlar. Çünkü yani Türkiye'nin orada futbolu, bu kaos futbolunu, bu heyecanlı futbolu gördükçe insanlar yani bu evet Fransa, Almanya, işte diğer takımlar futbolları sistemli bir şekilde oynuyor ama insanlar biraz artık o futbolun eski duygusunu özlüyor. Kaos futbolunu özlüyor, son dakika golleri özlüyor. O yüzden Türkiye'nin maçları çok güzel, keyifli geçtiğini söyleyelim. Hollanda şu ana kadar turnuvada belki de en çok pozisyona giren takım. Gerçekten son Romanya maçında da son gollerine iki tanesini son dakikalarda attılar. Yani bir 80'de attılar, bir de 90+3'te atmışlardı. Hollanda maçı da Romanya maçı bize güzel kazandırmıştı. Onlar da çok fazla pozisyona giriyor ancak inanılmaz bir şekilde pozisyon harcama durumundalar. Yani girdikleri 10 pozisyonlardan sadece bir tanesini, iki tanesini atan bir Hollanda görüyoruz. Peki Hollanda Türkiye maçında ne olacak? Tabii Merih Demiral'ın durumu ben video çektiğim esnada belli değildi. Ceza verilecek mi, verilmeyecek mi? Ben çok ceza, hani maç cezası verilmez diye düşünüyorum Merih'e. Orada yine savunmada Abdülkerim'le oynayacaklardır. Ferdi Kadıoğlu yine oynayacaktır. Belki sol tarafta Kenan Yıldız yerine bir Kerem Aktürkoğlu değişikliği olabilir. Forvet'te yine normal forvet oyuncusuna göre değil de yine Arda Güler'le sahte 9'da işte biraz daha orta sahaya gelen bir Arda Güler göreceğiz. Yine sağ tarafta Barış Alper oynayacaktır. Tabii ki de Hakan Çalhanoğlu da son maçta cezalıydı. Bu maçta sahaya dönecek. Bizde sadece Orkun ve İsmail Yüksek olmayacak. Yine Kaan Ayhan, Hakan Çalhanoğlu ve Salih Özcan orta sahası veya Okay Yokuşlu'yla çıkacağız. Burada ön alanda iyi karşılamamız lazım. Orta sahanın göbek tarafında yani çok iyi olan bir Hollanda takım var. Zaten turnuvanın yıldızı şu ana kadar Hollanda takımındaki sol kenar forveti Cody Gakpo, Liverpool'un oyuncusu. Gerçekten çok iyi dribling yaparak iyi de şutlarla güzel goller attı, Hollanda'ya taşıdı. Diğer tarafta Xavi Simons orta sahanın biraz da ofansif kısmında iş yapıyor. Forvetlerde Memphis Depay genelde Maça ilk 11 başlayan oyuncu oluyor. Çok fazla pozisyon kaçırdığını söyleyelim Depay'ın. Son 10 dakika 15 dakikada maçın durumuna göre Wout Weghorst eski Beşiktaş oyuncu maça giriyor. Defansta da gerçekten çok kaliteli isimler var. Bir tarafta işte Ake oynuyor, City'nin oyuncusu. Diğer tarafta Van Dijk var. Kalecileri çok iyi bir kaleci, genç bir kaleci. Gerçekten iyi bir takım görüyoruz Hollanda. Bizim şansımız var mı? Var. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de yine duran toplarda gol atmamız gerekiyor Hollanda'ya. Hollanda duran toplarda pozisyon verebilen bir takım, her ne kadar defans oyuncuları uzun boylu olsa da biz yine pozisyon yakalarız diye düşünüyorum. Kısaca ben güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Gönlümüz zaten Türkiye'nin geçmesinden yana. Yani bahis anlamında maça ne oynanır? Ben 2.5 üstünü tercih ettim. Bu maçta en az 3 golü bekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız sizler de bu 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Yine unutulmaz bir karşılaşma olacaktır. İnşallah yine Avusturya maçının olduğu gibi hep birlikte seviniriz. Millilerimize de buradan desteklerimizi, başarılarımızı iletiyoruz. İki tane maçı değerlendirdik. İngiltere İsviçre maçında ne yaptık? İlk yarı 0 tercihini değerlendirdik ve turu İngiltere geçer de ekstra bir tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Hollanda Türkiye maçında güzel, keyifli bir maç bekliyorum. 2.5 üstü güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Yine Avusturya maçında da 2.5 üstü ve karşılıklı gol varı tercih etmiştik. Orada güzel kazanmıştık 1.90'dan tek maç olarak. Yine burada sade bir tercih olarak 2.5 üstü güzel duruyor. Hepimize bol şanslar. Video beğenilerinizi bekliyorum. Sizler de skor tahminleriniz varsa hem İngiltere maçıyla alakalı hem de Türkiye'mizin maçıyla alakalı analizlerinizi ve skor tahminlerinizi yazabilirsiniz. Telegram'da olmayanlar mutlaka oraya da katılabilirler. Orada da güzel tercihleri paylaşıyoruz dediğim gibi. Beğeni ve desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.